Merhabalar arkadaşlar. Bugün Gazze'ye yardım amaçlı kermesimiz var. Çok mutluyuz. Birazdan hazırlıklarımız bitecek. Şu an öğretmenlerimiz hazırlık yapıyorlar. Biz yardım edeceğiz şimdi. Görüşürüz yine. Arkadaşlar kermesimiz bu şekilde. Yiyecek üzerine. Videodasınız bayanlar. Bu şekilde. Gazze için. Şu şekilde. Çok güzel şeyler yapıldı arkadaşlar. Bakıyoruz burada. Beren. Beren. Beren biraz huysuz arkadaşlar. Abisi de burada. Üstünü batırdı birazcık Beren.
Arkadaşlar.
Bu şekilde. Efendim Beren dur. Tamam. Kaan araba aldı kermesten. Ee, Beren de anahtarlık aldı. Şu an pek göstermiyor. Tamam. Tamam oğlum tamam. Hadi gel. Çok kalabalık arkadaşlar. Şu an o kadar çok kalabalık ki. Tamam ver oğlum ver. Ver Kaan. Tamam verme o zaman. Tamam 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 bak. Aa tamam bir şey yok. Tamam bir şey yok Beren. Tamam bir şey yok. Tamam bak. Tamam bir şey yok. Bakayım anahtarlarına bakabilir miyim? Anahtarlarına bakabilir miyim? Ama açmıyorsun. Sinirden attı. Hadi gel. Hadi gel. Bakalım hadi. Beren. Beren huysuzluk yapıyor arkadaşlar. Kermesimiz çok güzel oldu. Hala devam ediyor. Yiyeceklerimiz satılıyor. Arkadaşlar biz şimdi Beren'le parka geldik. Beren'i sallıyoruz. Biraz ağladı, huzursuzluk yaptı, durmadı. İkna ettim ama onu. Üstü biraz battı. Baksanıza pantolonuna hep pislendi. Ama olsun. Oynasın biraz. Ayrıca uykusu da geldi biraz. Çok mızmız. Hadi gel kaymak ister misin Beren? Şöyle bir uçak parka geldik arkadaşlar. Çok güzel. Kaydırakları var. Şöyle şuradan göstereyim size. Baksanıza çok şirin değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Beren gelir misin? Beren. Hadi gel. Hadi gel kay Beren. Geliyordu. Hangisinden kayacaksın? Gel buradan merdivenden çık Beren. Biz de bugün açık renk giydik. <laughs> Her taraf ıslak gibi. Ondan mı kayacaksın? Hadi gel.
Merhaba. Merhaba mı diyorsun sen uçağa? Hadi gel bakalım kay. Evet, Beren kayıyor. Kayıyor. Ve kaydı. Hadi bir daha. Bir daha kay bakalım. Şimdi hangisinden kayacaksın Beren? Şurada turuncu var. Pembe kaydırak var. Mavi kaydırak var. Bir de orada sarı kaydırak var arkadaşlar. Beren buradan da kayıyor ve kaydı. Aferin Beren'e. Şimdi, şimdi bak hangi merdivenden çık? Buradaki merdivenden çık, tamam mı şimdi de? Hadi bakalım. Evet. Şimdi hangisinden kayacaksın? Sarıdan mı? Ne renk bu?
Sayıda.
Evet, sarı, aferin. Ben söyledim gerçi. <laughs> Şimdi hangisinden? Ama oraya bak. Bak bir şey diyeceğim Beren. Burası ıslak, tamam mı? Bu mavi kaydıraktan kaymıyoruz çünkü ıslanırsın, tamam mı? Hadi gel şimdi kırmızıdan kay gel. Beren. Hadi gel. Deniz çok güzel. Deniz kenarında bir park bu. Hadi şimdi kırmızıya geliyoruz. Evet. Kay bakalım. Kaydı. Kaydı arkadaşlar. Çok güzel. Havalar bugün çok sıcak. Bu şekilde. Ama öyle çıkamazsın Beren. Ters çıkamazsın ki. Mücadele ediyorsun şu an resmen. Beren. Beri. Mücadele mi ediyorsun? Koluna baksanıza arkadaşlar, kermeste. Hep batırdı üstünü. Pantolonu da battı. Aferin Beren. Başardın Beren. Başardın. <laughs> Ya Beren çok komiksin ya. Çok komiksin ya. Çok komiksin. Ama hayır. Neden merdivenden çıkmıyorsun? Beren. Atletin falan hep dışarı çıktı Beren. Düzeltelim hadi gel. Beren. Hadi biraz yardım edelim, yardım edelim, yardım edelim. Koluna baksanıza arkadaşlar, hep çikolata oldu. Aa, başardın. Aferin sana. Hadi gel. Kaydın. Şimdi sarıdan mı tekrar?
Hadi hadi hadi, aferin sana, aferin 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 aferin. Mücadele ruhu var sende Beren. Yine sarıdan mı kayacaksın? Yine sarıdan mı kayacaksın? Tamam geliyorum, bekle. Dur bekle, geliyorum. Tamam geliyorum, bekle. Geldim. Yani <laughs> bir şeye baktım Beren. Hadi gel.
Şimdi pembe de.
Şimdi pembeden mi? Hadi gel bakalım pembeyle. Hop. Ama ters diyor. Ters olmuyor ama ters olmuyor. Dikkat et. Ya Beren ya çok komiksin. Resmen yatarak kaydın.
Şimdi bunda.
Tamam. Biraz salıncakla sallamak istemez, istemez misin? Salıncakta sallamak istemez misin biraz da? Hadi gel. Sarıdan kay. Sonra salıncaktan sallan. Tamam. Bir, iki, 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 üç. <laughs> Ama yine ters kaydım bak ya. Hadi gel şimdi sallanmaya. Sallanmaya gel şimdi. Beren. Beri. Hadi gel. Ya, ya Beren. Allah'ım. Bakayım bak. Arkanı dön bakalım. Arkanı dön. Dön arkanı. Ya Beren. Ya çok komiksin. Ya üstüne hep batırdı arkadaşlar, baksanıza. Biz bugün parka gideceğimizi hesap etmeyerek açık renk giydirdim bir de bugün. Neyse. Yapacak bir şey yok. <laughs> Kirlenmek güzeldir. Hadi gel salıncağa gel şimdi. Beren. Ya dikkat et. Beren. Beren hala kaydırakta arkadaşlar. Hadi. Hadi ama. Aa bak uçağın kanatlarına bak Beren.
Evet.
Ne kadar güzel değil mi?
Damacı.
Evet.
Damacı da var.
Evet hadi gel. Hadi gel.
Anne bu.
Gel Beren. Beren hadi ondan kay şimdi. Hadi kay. Ama yine ters kaydın. Hadi tahterevalliye git şimdi.
Beren. Berensu. Arkadaşlar baksanıza. Yapraklar ne kadar güzel, parklarda da var. Hadi Tatravalli'ye gidelim gel. Beren. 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 Ya ama dikkat et Beren. Ya şu üzerini düzeltelim hadi gel lütfen. Beren. Hadi gel. Salıncağa gidelim gel şimdi biraz salıncakta oynayalım. Ona mı gidelim? Tamam. Bunun karşısına ben mi geçeyim? Tamam bekle. Dur. Aa, şimdi havada kaldın. Tamam.
Şimdi yukarıda, şimdi
İndi. Yukarıda, aşağıda, yukarıda, aşağıda, yukarıda, aşağıda.
yukarıda, yukarıda,
Bir, iki, üç, dört, beş.
şimdi
İnecek misin? Hadi gel şimdi salıncağa git. Hadi gel.
ben bunu
Ama ona, onun korumalığı yok ki ama. Ama onun korumalığı yok. Ama bak bunun korumalığı var. Bu ön tarafı var. Beren ama dikkat etmen lazım. Lütfen. Onu salla, <laughs> salla öyle. Beren. Beren. Sen kimi sallıyorsun şimdi?
şimdi de
Kimseyi sallamıyorsun. Öğreniyor musun sallamayı? Hı? Beren. Ama dikkat et. Dikkat et. Hadi şimdi babaya gidelim mi? Gel. Hadi babaya gidelim. Beren. Hadi gel. Hadi gel bebişim. Hadi onda sallanabilirsin, evet. Hoppala. Seni biraz sallayalım. Şöyle yapalım.
çok çok şöyle.
Çok mu sallayayım? Şöyle. Korkma ama korkma. Arkadaşlar biraz böyle hızlı sallayınca hemen korkuyor Beren ya.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Siz de böyle misiniz arkadaşlar? Hemen korkuyor musunuz?
Tamam. Tamam ama şu an çok yavaş. Çok yavaş şu anda. Hı. Oldu mu? Oldu değil mi şimdi? Ama dikkat et. Bekle. Bekle.
Ben,
Onu mu sallayacaksın?
sen bir, sen bir, bir.
Hayır. Ya beni mi sallayacaksın sen? Arkadaşlar beni sallayacakmış Beren. Aa. Ama şu an nasıl göstereceğim? Ben kendimi gösteremiyorum ki. Ben kendimi göstermek istemiyorum gerçi. <laughs> Ya Beren çok komiksin. Ya beni sallamaya çalışıyor. Tamam çık şimdi oradan. Ben sallandım, böyle görün arkadaşlar beni.
Ben,
Beni salladı Beren. Evet hadi ona bin, beraber sallanalım hadi.
ama benim,
Hadi bakalım. Hadi Beren. Hadi. Hadi bakalım Beren. Beren. Oldu mu? Hı. Şöyle.
sen bana şarkı.
Seni sallayayım mı?
Hı hı. Ama elini şarkı kalkma, kalkma buradan.
Tamam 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 tamam. Tamam kalkmadım. Kalkmadım tamam.
Hı, böyle şey.
Hı, bak oturdum. Hı. Ben de sallanıyorum arkadaşlar. Sen de sallan diye tutturdu. Beren. Beren.
Ne?
Ne mi?
Efendim?
Aferin. Aferin sana. Arkadaşlar biz şimdi markete geldik. Beren abur cubur bakacak kendine.
Bir tane, sekiz, bir tane.
Bir tane ondan alıyorsun. Evet başka ne alıyorsun? Bir tane de abiye al ondan.
Bundan, bundan mı?
Evet ondan alabilirsin.
Ne?
Tamam başka ne alıyorsun?
Bunu arıyorum.
Ya hayır ondan vazgeç Beren ya. Onlar güzel değil.
O zaman Barbie'den arıyorum. Bak, bak burada Barbie yazıyor.
Beren başka bir şey alabilir misin? Evet nereden biliyorsun Barbie yazdığını ya? Nereden bildin sen?
Ve ne? Bak başka.
Hayır ondan değil. Ondan değil. Bir tane ne alalım?
Hadi bana. Ay bak parayı. Bir de parayı.
Hayır onu bırak Beren, o güzel değil.
Aa bak. Bak.
Hayır kızım gel bir tane bundan alalım mı?
Bebekli bebekli. Ne?
Bak bundan alalım mı bir tane?
Bu ne?
Bu da böyle bir şeymiş.
Ma marshmallow.
Marshmallow evet. Ya kız seni yiyeceğim yiyeceğim. Sen nereden biliyorsun bunların marshmallow olduğunu?
Aa bu ne?
Hı?
Bu ne? Yere bu.
Evet o da ona benziyor. Gel şunu alalım mı bir de, gel bir.
Ay bak. Bak bak. Ne?
Bak bunu al, bunu tut bakayım bir.
Bu ne ki?
Bunu tut bir.
Bu ne?
Marshmallow.
Marshmallow mu?
Evet marshmallow.
Aa, ben kendime bebek.
Şimdi gel bir birkaç tane şöyle cin alalım. Tut Beren onları.
Aa, ben şey buldum.
Ne buldun?
Meyve suyu.
Bak.
Tam ondan da mı alacaksın?
Evet.
Tam bir tane al ondan.
Ama bunu aşağıya çok ağır.
Ama alamıyorum, elim dolu benim şu anda.
Anne, şimdi yukarı gidelim yukarı.
Efendim. Hayır, yukarıya gidemeyiz.
Yok.
Yukarıya gidemeyiz.
Yok, bende oyuncak vardı.
Hayır, oyuncak yok yukarıda. Oyuncakları kaldırmışlar.
Ay bak senin için şeyler var.
<laughs> Neler var burada?
Bak. Senin için şeyler var.
Mutfak malzemeleri mi var? Gıda ürünleri mi var? Merhabalar. Ama burada da bize göre değil.
Anne ay.
Ama nasıl alayım ben şimdi onu?
Çok ağır. Çok ağır.
Dur bekle, sepet alalım.
Ay.
Küçük sepet var mı bakalım hadi.
Ay.
Tamam hadi koy buna. Hadi koy.
Ay.
Hadi bakalım. Koy onların hepsini. Bu kadar yeter, hadi çıkalım.
Anne şimdi yukarı bakalım. Ben de oyuncak vardı.
Beren, Beren, Beren.
Yukarı bakalım.
Biz ne konuştuk seninle? Abur cubur, abur cubur çok zararlı, çok fazlası.
Oyuncak vardı oyuncak.
Duydun mu?
Oyuncak buldum. Bak burada.
Evdeki oyuncakların ne olacak?
Uçak buldum uçak.
Evdeki oyuncakların ne olacak?
Acaba senin için bir şey var mı?
Benim için bir şeyler yoktur burada.
Ay ben heyecanlandım.
Nereden biliyorsun?
Ay bak senin için bir şey var.
Bana göre bir şeyler olduğunu söyledi arkadaşlar. Beni kandırıyor.
Ay bak senin için bir şey var burada.
Evet, benim için bir şeyler buldu.
Ay bak şurada mama var.
Evet, kedi maması.
Anne bak burada.
Bir tane alalım mı bundan? Evde bizim kedimiz var ya. Kapıda beslediğimiz kedi var ya, ondan alalım bir tane, tamam mı?
Tamam.
Tam bir tane al ondan, tamam bitti. Hadi koy içine. Onu açmıyorsun kesinlikle, tamam mı?
Ben de mama. Mama. Ay bak ondan ondan. Ondan buldum.
Beren.
Bunu arıyor şimdi. Nerede?
Beren. Beren.
Bunlar ne çok zor.
Evet Toka.
Ayakkabı. Ayakkabı buldum. Bir gördüm.
Burada ne varmış başka?
Ay bak kova. Bir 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 bir.
Boyama, boyama defteri alalım mı sana?
Ne?
Boyama.
Bize boyama defteri nerede?
Bakalım neler varmış burada.
Burada mı?
Boyama defteri.
Ama nerede burada? Ne gidiyor? Anne bak kaya.
Hayır, var evde onlardan.
Ama benden yok. Benden yok sadece.
Ya boyamalar bunlar nerede acaba?
Anne bak. Oturmuş seviye.
Farklı bul var.
Anne bak oturmuş seviye.
Ha, buldum bir tane bak. Ama bunlar da harfliymiş ya.
Anne bak. Anne bak.
Efendim Beren.
Oturdum. Anne bak. Oturdum burada.
Tamam otur.
Bir de. Anne bak. Anne bak.
Efendim efendim.
Anne bak. Boyama sepeti.
Onlar puzzle kızım.
Yok istiyorum.
Beren.
O zaman kurban seni istiyor.
Anne bak.
Boyama kitabı diyor. Ama bunlar da hep labirentte falan.
Anne bak.
Bak bak buldum Beren. Bak hangisini alalım? Boyama kitabı aldım. Alalım mı bir tane?
Anne.
Burada biraz daha büyük iri olanları yok mu acaba?
Anne istemiyorum anne istemiyorum anne.
Hani meyve, meyve boyamak için falan.
Çok kötü.
Neresini beğenmedin bunu şimdi sen? Çok kötü diyor bir de ya.
Hiç beğenmedim. Hiç.
Beğenmedin mi?
Hı hı.
Sen neden bir şey beğenmiyorsun?
Bunlar ne anne? Anne bunlar ne?
Onlar bardak.
Bardak mı?
Evet.
Yine mi bardak?
Hı hı.
Anne bak kurbağa şeyi.
Evet ondan var sende. Ondan var. Başka ne var bakalım?
Anne.
Efendim Beren.
Anne.
Efendim.
Anne bak. Anne bak. Anne anne. Anne anne.
Beren.
Anne, anne bak. Bak. Anne bak. Bebek için niye kuruyor?
Şu ne kadarmış?
Bebek bak.
Beren.
Anne bu yok mu bende?
Ondan da var. Bak şu bebekten var ya sende Beren. Yere düşürdün ama. Yere düşürdün alır mısın?
Bundan yok mu?
Beren.
Anne evet.
Beren.
Anne bak. Meyve muz ve karpuz ve
Ne o?
bundan karpuz ve patates, limon ve muz.
Hayır, limon. Evet.
Ve bir dakika ben bunu alacağım.
Hayır Beren.
Bu ne?
Beren.
Bu ne ya? Bu ne?
Şöyle bir şey bulduk ama yani çok hoşuma gitmedi.
Anne ya bu ne? Anne. Bu ne?
Efendim Beren.
Anne bak. Bebeği çağırmak için buraya.
Ama senin bebeğin çok büyük. Ona göre olmaz ki. O küçük bebekler için.
Bakayım bu bebek yiyor mu? Bakacağım bir. Bu bebek yiyor mu?
Beren çok tatlısın ya. Yiyeceğim seni.
Anne bak. Bu bebek yiyor buna.
Efendim. Buradan ne alabiliriz ki sana?
Anne. Anne bekle.
Kızım başka bir yerden bakarız. Burada öyle çok fazla oyuncak seçeneği yok ki Beren. Duydun mu beni sen?
Ne yedi?
Burada çok fazla oyuncak seçeneği yok.
Buracı.
Başka bir yerden bakarız, tamam mı?
Ben seni götüreceğim ben şimdi. Bu ne anne? Bu mu derdi?
Bakayım bir dakika.
Ne?
O temizlik malzemesi ama gerek yok buna.
Yok. Ayıcam.
Hayır.
Ayıcam yok.
Hayır Beren.
Bak şimdi. Bu şuyuydum bak.
Tamam, yerine koyar mısın şimdi?
Ama istiyorum. Bak.
Yerine koyar mısın? Ama bak sana şimdi bir sürü alışveriş yaptık şimdi orada.
Bunu istiyorum. O zaman bunu istiyorum.
Babanla bakarız bunlara, tamam mı?
Bunu istiyorum.
Babanla ben karar veremiyorum.
Anne bak bunu istiyorum.
Anne ben bunu istiyorum ben. Anne ben bunu alacağım. Bebeğim şişecek.
Beren.
Bebeğim şişecek benim.
Beren.
Şişecek.
Tamam da ne bakabiliriz başka?
Bak. Mama, mama buraya oturup bir ve şuraya bir.
Şimdi evimize geldik. Kediyi besleyeceğiz. Evimizin önünde bir tane kedi vardı. Onu besleyeceğiz. Hadi. Hı. Evet, elini sürme, tamam mı Beren? Tamam hadi.
Hani bitti. Hani bak yiyor.
Evet. Evet yiyor. Çok acıkmış değil mi? Bakalım. Ay çok sevmiş.
Çok sevdi.
Evet Beren. Bana bak şimdi arkadaşlar, kanalımıza kanalımıza arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Şimdi ha, abone unutmayın.
Like yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.